Eda'cığım bugün ne yapıyoruz?
Bunu e,
Bunu. <laughs> Bunun adı ne? Hediyelik atıştırmalıklar yapacağız değil mi? Böyle sevimli şeyler arkadaşlarımıza götürmek için.
evet.
Şöyle eti puflar. Önce bunları gösterelim ama nelerimiz var.
Ama e, en uslu yerine bunu vereceğim.
En uslu olan arkadaşı da onun mu vereceğim?
Evet.
<laughs> Önce nelerimiz var? Göster malzeme.
Şunumuz.
Jelibonumuz var.
Evet. Bir de yuvarlak çikolatalarımız var.
Yuvarlak çikolata.
Damla çikolatamız var.
Ve damla çikolatamız var.
Bunlarımız var. Ve bunlarımız.
Eti puflar aldık. Bunları biz çocukken çok yerdik biliyor musun Eda'cığım?
Oh, ben de.
Evet. Önce tamam süslemene sen başladık mı bunlardan? Tamam bir tane böyle ben takayım.
Şimdi şunları açalım. Bu arada biz masamızı temizledik tabii ki. Temiz masamız değil mi Eda? Evet. Bunları açtık mı? Daha sonra bunları geçiriyoruz. Dikkatli bir şekilde Eda'yı görüyorsunuzdur.
Evet de böyle.
Ondan sonra şuna bir göz yapalım. Al bakalım. Gözü şöyle yapacaksın Eda, çikolatanın tersi. Tamam mı? Böyle oldular mı?
Yani benimki olmalı.
Kulaklarını şunda mı yapsaydık?
Yapalım. Bir tane de jelibon takalım arkadaşlar. Anneciğim şu damla çikolataları yapar mısın?
Sonra şunları poşete koyacağız.
Eee.
İşimiz bitecek. Bir tane güzel düştü.
Gözüm düştü evet. Tekrar. Şöyle bir tanemiz hazır. Mesela göster kameraya istersen.
Hı hı.
Şöyle hediyelik.
Benim fiyonk. Fiyonk.
Jelibonu geçirdik. Jelibonlu da böyle oldu. Nasıl? Yaptın mı Eda'cığım?
Evet, şuraya da fiyonk koymak istiyorum.
Bir dakika poşet geçirelim seninkini.
Şöyle koymak istiyorum fiyonkunda.
Tamam önce poşeti geçirelim. Poşeti geçirdikten sonra fiyongu taktık.
Hayır.
Eda'cığım poşeti taktıktan sonra fiyongu bağlıyoruz. Verir misin? Nasıl hayır?
Ben ben Ela arkadaşım görsün diye.
Tamam poşetle getireceksin Ela'ya götürürken kirlensin mi? Eda'cığım. Şöyle. Tut şimdi fiyongunu takayım.
Hayır, hayır. Hayır, ben istediğim.
Keser misin babası? Şimdi poşet geçirmeye çalışır mısın tatlıcığım?
Kim olduğunuzu ve ne planladığınızı biliyorum. Bu deli.
Poşeti koymaya çalış.
Anne
Onu ben
Beni delirmiş mi sanıyorsun?
koyamadım.
Bu uçak biletlerini neden son anda satın aldın?
hallederim, tabak getireceğim. Sen poşet geçir bakalım.
Doğaçlama bir seyahat olacak dedi ondan.
Hadi bakalım.
Pekala. Ben de tam Arjantin'de Lincoln, Nebraska'da ne çok eğlenceli şey var.
Bir tane poşet geçiriversen. Ben bir makas alıp geliyorum.
İyi videolar.
Sen onu geçir kızım.
Aa, şu anda İran'da bir nokta com web sitesine üye misiniz acaba?
Kurdelesi takacağım.
Evet ama hiç anlamıyorsunuz. Bu da kim? Paranur ciddi değildim. Açıklayabilirim. Açıklayabilirim. Bunu açıkla hadi. Buraya Federal Yatırım ve Kredi'nin şef kredi memuru olarak birine gübre işi için kredi vermişsin.
Geçirdin mi aşkım? Harikasın.
Bomba yapsın diye. Hayır. İşte normal insanların yaptığı. Evet, iyi bir noktaydı. Lafımı
Eda'cığım bir tane kurdele takmaya çalış bakalım sen.
Biraz konuşabilir miyiz?
Şunun kurdele görürsün.
Şunlar yaptıklarımız. Şunları çekebilirsin.
Anne yanlış koyuyorsun.
Süsler olmuş. Bunları şimdi biz arkadaşlarımıza hediye vereceğiz. Evde kal günleri bittikten sonra arkadaşlarımıza götüreceğiz.